Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size çok önemli farklı ne olduğunu bilmiyorum ama ben Defne ile oyun oynarken fark ettim. Ve hani nefes alamadım. Ne nefes alamadım ne ya. Öyle şu anda da konuşamıyorum, bakın bu ne ya. Öyle bir şok geçirdim ki arkadaşlar. Ondan sonra Defne'ye falan gösterdim hatta, ya git ya 1 2 3. Git. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Kim ya girer girmez. Neyse ya. Bir tane yapalım. Oldu. Al. Bakın kandıracağım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce buradan başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada normalde admin, burada Nimda diğer güncellemede, burada da Sky oluyor. Pardon. Burada Sky oluyordu sadece ve Sky yok arkadaşlar. Ben yani bu şeyde gitti sandım. Ondan sonra burada admin görünce ben her seferinde okurum. Selam PKXD vatandaşı. Gerçek admin benim. Burada her şeyin sahibiyim. Sence her şey çok renkli değil mi? Bence de öyle. Bu yüzden bu fazla renklerden kurtulmaya karar verdim. Hiç inandırıcı gelmedi. Bakın bunu da okuyayım. Kardeşim bugün çok tuhaf davranıyor. O biraz sıkıcı. Başlayalım mı? Şimdi arkadaşlar ilk başta hayır, gerçek admin olsaydı niye bu şekilde şeyler söylüyor? Ve arkadaşlar size üstündeki kıyafeti gördünüz mü? Bakın şimdi arkadaşım değil. Bunu almıştım ama. Abi git ya. Ya gli. Gerçekten şaka gibi. Bekleyin hemen büyüteyim. İyi olsun. Neden yazılmıyor? Glitch olması gerekiyor.
Neyse arkadaşlar, Glitch'in kıyafeti bu. Hatta hemen şuradan da göstereyim size. Bakın, Flicker'ın ki buysa zaten bu ikisi şey oldukları için arkadaşlar bu Glitch. Glitch'in kıyafeti pardon. Ve arkadaşlar yüzüne neden maske takıyor? Bunun sebebini hani şöyle açıklamak istemiş. Her şey çok aşırı renkli ve bu yüzden takıyorum demek istemiş bence. Ama arkadaşlar Glitch'in renkleri, bunu bilenler var mı bilmiyorum ama renkleri sevmiyor arkadaşlar. Dur ya. Ve arkadaşlar şöyle bir bakın. Bekleyin, vakit vereceğim. 1, 2, 3. Bir de şuradan göstereyim. Admin. Mim'le bitiyor. Admin. Bak mim. Mim. Şimdi arkadaşlar, şimdi anladık ki bu Nimda. Ama bu admin değil. Gerçek değil. Çok fazla şey var arkadaşlar kanıtı. Şimdi admin nerede? Hazır mıyız? Görünce şok olabilirsiniz arkadaşlar sonra. Şimdi arkadaşlar ben Defne'yi kandıracaktım. Bunu da oradan söyleyeyim yani. Söyleyeyim artık. Söyledim geçtim. Buraya koyacaktım. Ben de yukarı çıkıp onu fotoğraf çekecektim. Aşağıda gibi. Ondan sonra dalga geçmiş <laughs> gibi olacaktı ama yapamadım tabii ki. Şeyin bittiği için. Tam en yukarı çıktım mı arkadaşlar? En yukarı çıkıyorum ve ne gördüm? Şimdi arkadaşlar buradan bakınca şöyle göstereyim. Tüm dünya görünüyor değil mi? PKXD dünya. 1, 2, 3. Ne haber admin? Gördünüz mü arkadaşlar? Ve şimdi ne dediklerine bakın. Şimdi bakın şuradan bir bakalım. Her taraf gözüküyor gördüğünüz gibi. Bir şey mi bu başka? Ve neyle bitiyor gördüğünüz gibi? İşte tüm PKX sahiplerinin evleri. Şurada da Sadık Dost dükkanı var. Yani buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Görüyor tüm yeri. Hani Sadık Dost şey var ya. Sanırım Sky'a tanıtıyor arkadaşlar. Sahil dinlenmek için harika bir yer ve merkezde. Aha. Orayı da görüyor. Sky'a anlatıyor arkadaşlar burayı. Çok yakışıklı da şu yakışıklı da kim? Biraz beni andırıyor. Acaba kim?
İsmine bakıyoruz. Admin. Yani admin. Admin bunu anlıyor arkadaşlar. Keşke gerçekten tanışabilseler diyor. Ben admine götürdüm o şeyi. Bilerek yaptıklarını sanki bilmiyorum. Ve şimdi siz Glitch'in, ama glitch demişim ya. Öyküş TV yapamıyor arkadaşlar bu gizemleri. Şey yediği için ben yapayım sizin onun yerine. Sky da diyor ki vay canına, PKX'de gerçekten inanılmaz. Burada ne kadar çok şeyiniz var. Her şeye katılmak istiyorum. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, yani oyundan admin Glitch'in burada olduğunu bilmiyor. Sky da bilmiyor. Ve arkadaşlar bundan sonra hep Sky'ı açtığımız için, bu kanalı aldığımız için arkadaşlar. Sky artık hep olacak arkadaşlar. Bir sonrakinde şey oluyormuş. Flicker. Ya gitti mis gibi adam. Evet arkadaşlar, gizem gördüğünüz gibi arkadaşlar size bir şey daha söylemek istiyorum. Bu basınca arkadaşlar uçmuyordu benimki. Artık sanırım yeni güncellemeden dolayı veya güncellediğim için arkadaşlar uçuyor basınca. Normalde uçmuyor arkadaşlar. Bakın uçuyor. Evet arkadaşlar, üstünden geçelim. Son bir kez ve kapatayım. Bu glitch arkadaşlar adminin taklitini yapıyor. Nimda da bunu merak ediyor ve bundan şüpheleniyor. Admin de arkadaşlar görüyor Flicker'ı ve bu bana benziyor diyor. Ve buraları anlatırken onu da görüyor daha doğrusu. Sky da buranın güzel olup tüm maceraları görmek istediğini söylüyor. Yani Sky hep olacak. Bu admin ve artık ne yaparsa glitch'e admin bence bir şey yapmalı ya. İnşallah kötü olur. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videodan da bir şey söylemek istiyorum. Özgüç TV'ye geçmiş oldum arkadaşlar. Yani. Evet arkadaşlar, neyse boşverin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz bir şey mi var? Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.